Merhaba sevgili 5. sınıflar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeline göre hazırlanmış 5. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılısına hazırlık videosunu izliyorsunuz. Yine izleyenlerin çok şey öğreneceği, izlemeyenlerin ise çok şey kaçıracağı bir video oldu. Siz de hazırsanız haydi başlayalım. İlk sorumuz Classroom Life, yani sınıf hayatı ünitesinden, temasından bir soru olacak. Sorumuzda read the sentences about Rachel's timetable and complete it. Rachel'ın ders programıyla ilgili cümleleri okuyup buradaki ders programını tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Rachel has 4 classes a day. Bize bir ön bilgi vermiş. Rachel'ın bir günde 4 dersi var. Yani her gün sadece 4 dersi varmış. Şimdi cümlemiz gelsin. On Mondays I have double English. The first lesson starts at 9 o'clock. I have PE at a quarter past 11. I have art at 1 o'clock in the afternoon. I don't have science on Mondays. Double English, yani arka arkaya 2 saat İngilizce dersi varmış. The first lesson, ilk dersi ise saat 9'da başlıyor. O zaman saat 9'a ne yazıyoruz? Yani buraya English dersini yazıyoruz. Double English olduğu için, arka arkaya 2 ders İngilizce olduğu için buraya da English yazıyoruz. Devam edelim. I have PE at a quarter past 11. Bakın, quarter past 11, 11 çeyrekte, 11 çeyrek geçe PE, yani beden eğitimi dersi var. Physical Education. I have art 1 o'clock in the afternoon. Öğleden sonra 1'de, bakın 1'de art yani görsel sanatlar dersi var. Öğleden sonra 1 ne oluyor? Dijital saatlerde 13.00 olarak gözükür. Buraya da art dersini yazıyoruz. I don't have science on Mondays. Pazartesi günleri fen dersim yok. Zaten bir günde 4 dersi vardı. Derslerimizi bulduk. Ders programlarını doldururken dikkat etmeniz gereken şey saatler. Yani saatleri kesinlikle sınav öncesi tekrar edin. Ve double English gibi ifadeler, yani çift İngilizce, iki ders İngilizce gibi ifadeler ve öğleden sonra 1, öğleden sonra 2, bunlar dijital saatlerde 13.00, 14.00 olarak gösterilir. Şimdi Tuesday, yani diğer güne geçelim. On Tuesday I have math at 9 o'clock. I have math at 9 o'clock. Yani saat 9'da matematik dersim var diyor. O zaman buraya matematik yazdık. And science at quarter to 10. Quarter to 10 10'a çeyrek var. Burada 10'a çeyrek var. Nasıl olarak gösteriliyor? 9.45 olarak gözüküyor. Buraya da science yazıyoruz. Devam edelim. I have IT at half past ten. Half past ten neydi? Evet, 10.30'tu. 10.30'da IT yani bilişim dersi varmış. Information Technology yazdık. I have music at quarter to 2 p.m. Burada müzik dersi varmış. 2'ye çeyrek varken PM biz öğleden sonraki saatlerin, yani o saatin öğleden sonra olduğunu göstermek için kullanıyoruz. Öğlen 12'den gece 12'ye kadar saatlerin sonunda PM yer alabilir. 2'ye çeyrek var. Ne demek? 13.45 demek. Yani son dersi de müzikmiş Rachel'ın. I don't have PE on Tuesday ve salı günde hiç beden eğitimi dersi yokmuş. Peki çarşamba günleri I have double math. Bakın yine double ifadesi geldi. Yani arka arka iki matematik dersi var. Peki ilk ders ne zaman başlıyor? Saat 9'da başlıyor. Yani 9'dan başlayarak arka arkaya iki tane math, matematik yazacağız. I have Turkish at quarter past 11. 11'i çeyrek geçede ise ne varmış çocuklar? Türkçe dersi varmış. Onu da yazalım. I have English before Turkish class. Bakın burada before kullanılmış. Türkçe dersinden önce İngilizce dersim var diyor. Yani buraya da English yazacağız. I don't have art on Wednesday ve çarşamba günleri hiç art yani görsel sanatlar dersi yokmuş. Dikkat edelim. Before den önce demek, after ise den sonra demek. Ders programlarında kullanılabilen ifadeler olabilir. Hemen perşembe gününe bakalım. On Thursdays, my first lesson starts at half past ten. İlk dersim 10.30'da başlıyor demiş. Yani buradan başlayarak yazacağız. I have double elective lesson. Dan önce it is science. Yani 10.30'da başlayan dersi şurada fenmiş yazalım. I have double elective lesson. Elective lesson seçmeli dersi varmış arka arkaya. Onları da yazıyoruz bakın. Sonra I have PE at 1 o'clock in the afternoon. Yine öğleden sonra saat 1'de beden eğitimi dersi var. Onu da yazdık. Ve perşembe günleri matematik dersi yok. Ve son olarak cumaya bakalım. On Fridays I don't have any lessons in the afternoon. Cuma günleri de hiç dersim yok diyor. Ne zaman? In the afternoon. Yani öğleden sonra hiç dersim yok. Yani öğleden sonra hangi saatler? Bakın bunların ikisi in the afternoon, öğleden sonraki saatlere giriyor. Yani buraya hiç ders yazmayacağız. Demek ki 4 dersi buradaymış. My lessons start at 9 in the morning. Dersleri sabah 9'da başlıyor. Buradan başlayarak double music, iki tane müzik dersi var. English ve art şeklinde derslerimizi yazacağız. Sınavımızda bu şekilde bir ders programı, cümleleri okuyarak bir ders programı tamamlama sorusu gelebilir. Ders programına göre boş bırakılan cümleleri doldurma sorusu gelebilir. Ders programına göre what time yani saat kaçta veya when o ders ne zaman tarzı sorular da sınavda karşımıza çıkabilir. Bu konuyla ilgili çalışmanız gereken kısımlar bu şekilde. Şimdi yine bir başka soru ikinci temadan. Bu sefer bu soruyu ben okuldaki kullandığımız eşyalarla ilgili hazırladım. Onlarla ilgili eşyaları okuyarak isimlerini yazacağız. Kitabımızda da bununla ilgili bir oyun bölümü vardı. Evet, ilk ipucumuza başlayalım. Ama başlamadan önce ben size burada on ve it'e dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum. On üstünde demek, üzerinde, üstünde anlamına geliyor. Yani onun üstünde yapılan bir şey. In ise içinde anlamına geliyor. Bunlara dikkat edin. We sit on it. We sit on it. Burada it diye bahsettiğimiz şey o okul eşyası. Yani o okul eşyasının üstüne we sit. Biz sit yaparız. Sit. Ne demekti? Oturmak. Yani biz onun üzerine otururuz. Bu hangi okul eşyası? Sanki çoğumuz buldu gibi. Evet. A seat. Yani bir koltuk veya sıra diyebiliriz. Bu şekilde de görselini göstereyim. We look up new words in it. Bu sefer onun içinde. İçinde we look up new words. Look up new words. Bu kalıp look up. Aramak, bakmak. Yeni kelimeleri içinde bakarız. Yeni kelimeleri içine baktığımız, yeni kelimeleri aradığımız ne olabilir? Evet, doğru cevap. Dictionary. Dictionary sözlük demekti. Yeni kelimeler içinde ararız. Dictionary sözlük olacak. We throw rubbish in it. İçine throw rubbish yaparız. Yine içine bunun bir şey yapıyoruz. Cevaba bakalım. Evet, doğru cevap. Rubbish bin yani çöp kutusu, çöp kovası. We use it to erase mistakes. We use it. Onu kullanırız. Bakın use kullanmak fiili. Niçin kullanıyoruz bakın. To'dan sonra amacımızı göstermiş. Erase mistakes yapmak için yani hatalarımızı silmek için kullanırız. Sanki söyleyince ortaya çıktı. Cevabımız An eraser, silgi olacaktı. Beşinciye bakalım. Yine we use it. Onu kullanırız bakın. Use kullanmak. To'dan sonra amaç to write in our notebooks. Defterlerimize write yapmak için, yani yazmak için kullanırız. Evet, doğru cevabımız a pencil, yani kurşun kalem. Ve sonuncu sorumuz ise we use it to write on the board. Tahtaya yazmak için onu kullanırız. Evet, öğretmenlerin kullandığı şey bu daha çok. Cevabımız ne olacak? A marker olacak. Resminde gösterelim. Evet. Burada nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hemen bakın, sit ne demek? Look up new words. Throw rubbish. Sonra bakın erase mistakes, write. Bu fiillerin anlamlarını mutlaka çalışın. On it, bunları unutmayın. Use fiili kullanırız. Onu kullanırız. Bunu da bu şekilde öğrenmeye çalışalım. Evet. Şimdi ise buradan nereye geçiyoruz? Yine Classroom Life ünitesinden görsele bakarak en az 4 cümle yazmamızı istemiş bizden. Neyi kullanacağız? There is ve there are kullanacağız. There is ve there are var anlamına geliyor. Bir nesnenin varlığından söz etmek istiyorsak o nesne tekilse there is'le başlıyoruz. O nesne çoğulsa there are ile başlıyoruz. Şimdi masamızın üzerindeki nesnelere bakarak there is ve there are ile ilgili cümleler yazalım. Birinci cümleyle başlayalım. Birinci cümle bakın. There is a notebook on the table. There is a notebook. Bakın defter var. There is'e başladım. Bahsedeceğim nesne notebook olduğu için önüne e koydum. Bir anlamına gelen there is a notebook on the table. Masanın üzerinde bir defter var. Gördüğünüz bakın burada bir tane defter görüyoruz. İkinci cümlem There is an eraser on the table. Masada bir silgi var. Bakın silgi burada. Bir tane silgi var dedim. Ve bu sefer önünde an kullandım. Neden? Çünkü eraser kelimesi sesli bir harfle okuyorum. Eraser. Notebook ise bakın sessiz bir harfle başladı ve notebook sessiz bir harfle başlayarak okuyorum. Ondan dolayı burası an oldu. Üçüncü cümleme bakayım. There are four books on the table. Bakın bu sefer kitaplardan bahsedeceğim. Ama kaç tane kitap var? 1, 2, 3, 4. 4 tane kitap var. Nesnem çoğul. O yüzden there are. There are four books on the table. Masada 4 kitap var.
Dördüncüye bakalım. There is a glue on the table. Masada bir yapıştırıcı var. Bakın burada bir tane yapıştırıcı var. There is a glue on the table. Dört tane yazdım ama ben biraz daha uzatabilirim bunu. There are crayons on the table. Masada crayons yani neler var? Boya kalemleri var. Sayısını belirtmem gerekmiyor. Bazen eğer some da kullanabilirim. Birkaç anlamına gelen birkaç tane, yani 4-5 tane varsa böyle sayısını belirtmek istemeden kullanmak istiyorsam some diyebilirim. 6. There is a pencil on the table. Masada bir kurşun kalem var demişim. Bakın burada bir tane kurşun kalem var. Başka ne diyebilirim mesela? Başka nasıl bir cümle kullanabilirim? Biraz düşünelim. Evet. Mesela there is a dictionary on the table diyebilir miyim? Bir sözlük var. Evet. Masanın on the table, on the desk. Ya da there is an alarm clock on the table. Masanın üzerinde bir alarm çalar saat var diyebilirim. There is a bottle of water on the table. Masanın üzerinde bir şişe su var diyebilirim. There are some pencils in the pencil case. Kalemlikte bazı kalemler, kurşun kalemler var diyebilirim birkaç tane. Bu şekilde bakın. Hatta burada bir cetvel görüyorum ben. Neydi cetvel? Ruler. Değil mi cetvel? Ruler'dı. Kaç tane cetvel var? How many rulers are there on the table? Kaç tane cetvel var? There is a ruler on the table. Bir cetvel var. Çocuklar burada ben bu soruda yer vermedim ama how many, kaç tane sorusu da karşımıza çıkabilir. Kaç tane anlamına gelen soru. Mesela how many books are there on the table? Böyle bir soru sorabilir öğretmeniniz. Kaç tane kitap var? There are four books on the table, teacher. Öğretmenim 4 tane kitap var. Şimdi cevap verebilirsiniz veya yazabilirsiniz. Bir konuşma sınavı da olabilir bu ayrıca. Öyle de düşünebilirsiniz bunu. Evet, dördüncü sorumuza geçelim. Artık nereye geçtik? Üçüncü temaya geçtik. Personal Life temasına geçtik. Personal Life temasında kişilerin dış görünüşlerini tarif etme konusu vardı biliyorsunuz. Şimdi dört tane resmimiz var, kişimiz var ve onları tanıtan dört tane cümlemiz var. Bunları okuyup isimlerini yazacağız. Okuduğunu anlama sorusu. Benim bu üniteyle ilgili, bu temayla ilgili çektiğim videoyu da mutlaka kanalımda bulup izleyin. Üçüncü temayla ilgili. Şimdi bakalım kim kimmiş bulalım birlikte. İlk önce Emma ile başlayan cümleyi okuyalım. Ve anahtar kelimelerin altlarını çizmeye çalışalım. 1. Emma is wearing glasses. Bakın çizdim. And has got long blonde hair. Çizdim. She is tall and slim. Şimdi bunların Türkçelerine bakalım. Gözlük, uzun sarı saçlar, Uzun boylu ve zayıf. Gözlük takan birisi sadece kim var burada? Buradaki kişi var. Emma, demek ki bu kişi, hemen altına ismini yazıyorum. İkinciyi okuyalım. Brian has got short curly blonde hair. Short curly blonde hair. Altını çizdim. Hazel eyes. Altını çizdim. He has got a mustache. Altını çizdim. Şimdi Türkçelerine bakalım. Kısa kıvırcık sarı saçları var. Ela gözleri var ve bir mustache yani bıyığı var. Bu durumda kim olabilir? Evet, bu gördüğümüz kişi Brian olacak. Jack. Jack is tall and plump. Jack is tall and plump. He has got long wavy brown hair. He has got a beard. Jack uzun ve tombulmuş. Uzun dalgalı kahverengi saçları ve sakalı varmış. Evet, buradan da Jack'in kim olduğunu bulduk. Jack burada gördüğümüz kişi. Son olaraksa Alex has got short black hair. Alex'in kim olduğu ortaya çıktı. Kısa siyah saçları ve kahverengi gözlere sahip. Ve o ayrıca kısa ve şişman demişiz. Cevabımız bu. Kişilerin boyundan, kilosundan, işte yaşından bahsederken biz am is are kullanıyoruz cümlemizde ama sahip olduğu diğer yüzündeki özelliklerden, işte saçından bahsediyorsak, gözünden bahsediyorsak, yüzünde diğer işte sakal, gözlük, bıyık, çil gibi bunlar belirleyici özellikler varsa bunları da have got veya has got'la anlatıyorduk, ifade ediyorduk diyelim ve diğer soruya geçelim. Beşinci sorumuz ise write what the person in the picture is wearing now. Resimdeki kişinin ne giydiğini yaz. Yani kıyafetler konusu. Kıyafetler konusuna geldik. Evet, soruya geçmeden önce birazcık sessizlik istiyorum. Şimdi mutlaka kıyafetlerin İngilizcelerini sınavdan önce güzel bir şekilde çalışalım ve ezberleyelim ve ilk sorumuzla başlayalım. What is Sam wearing now? Sam şu an ne giyiyor? Evet, nasıl başlayacağız cümleye? Sam is wearing ya da he is wearing diye başlayarak giydiği şeyleri tek tek yazacağız. Peki neler giyiyormuş Sam? Cümlemize bakalım. Sam is wearing a yellow t-shirt, blue shorts, flip-flops. She is carrying an umbrella. Sam sarı bir tişört giyiyor, mavi bir şort giyiyor ve flip-flops yani parmak arası terlik giyiyor. Bir şemsiye taşıyor şeklinde cevap verdim. Bakın, giyiyor, taşıyor. Ne giyiyorsa onu yazıyorum. Ne taşıyorsa onu yazıyorum. Gelelim ikinci kişimize. What is Tina wearing now? Tina şu an ne giyiyor?
Cümlemize bakalım. Tina is wearing a green skirt. Yeşil bir etek giyiyor. A white shirt. Beyaz bir gömlek giyiyor. And brown boots ve kahverengi çizmeler giyiyor. She has got a black handbag ve siyah bir el çantasını var. Burada mesela glasses da diyebiliriz. She has got a black handbag and glasses ve gözlükleri var şeklinde cevap verebiliriz. Yani taktığı aksesuarları da söyleyebiliriz. Hemen üçüncü kişimize bakalım. What is Adam wearing now? Adam şu an ne giyiyor? Hemen cümlemize bakalım. Adam is wearing a white shirt. Adam beyaz bir gömlek. A red tie. Kırmızı bir kravat. A blue jacket. Mavi bir ceket. Grey trousers. Gri bir pantolon. Brown shoes. Kahverengi bir ayakkabı ve mont giyiyor. She is wearing a watch and a bag. Saat ve çanta da takıyor diyebiliriz. Bakın, saat ve çanta da takıyor dedik. Son kişimiz ise Jane. What is Jane wearing now? Jane ne giyiyor? Jane is wearing a pink dress. Pembe bir elbise giyiyor. A hat, şapka, glasses, sunglasses, gözlük, güneş gözlüğü. Bakın, bu sadece glasses, bu sunglasses. A pink handbag, pembe bir el çantası, pembe bir çanta, a necklace, bir kolye ve black shoes, siyah ayakkabılar giyiyor şeklinde cevap verdik. Evet. Kıyafetler konusu cümleleri okuyup kişileri bulma sorusunda da kullanılabilir. Bu şekilde de kullanılabilir. Şimdi gelelim Personal Life ünitesinden benim sizler için hazırladığım diğer soru Daily routines ile ilgili, yani günlük rutinlerle ilgili. Bu soruda Tom'un günlük rutinlerini okuyup write the time, saatlerini yazacağız. Bize yukarıda parçada kısa bir günlük rutin parçası vermiş Tom'la ilgili ve o aktivitelerin resimlerini vermiş ama sanırım bu aktivitelerin resimleri birazcık karışık gibi geliyor bana. Yani sırasıyla vermemiş, karışık olarak vermiş. Biz saatleri yazacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Hi, my name is Tom. I wake up at 7 o'clock every day. Burada bir günlük rutinden bahsetmiş mi? Evet. Evet, bahsetmiş. O da bakın wake up günlük rutini. Bu wake up günlük rutini ne zaman yapıyor? 7 o'clock'ta yapıyor. Wake up neydi? Ah, uyanmak. Yani şurada gördüğümüz rutinimiz olacak. Rutinimize ne yazacağız buraya çocuklar? Buraya biz o zaman hemen yazalım. 7 7 0 0 yazacağız. Çünkü her gün 7'de kalkıyorum. Sonra I have breakfast at 7:30. Yeni bir günlük rutin var mı? Burada var. Ne var? Kahvaltı yapmak var. Bunu kaçta yapıyormuş? 7:30. Yani 7.30'da yapıyormuş. Kahvaltı yapmak gördüğümüz bu resimde. Hemen buraya da ne yazıyoruz? 7.30'u ifade eden bu sayıyı yazdık. Devam edelim. I go to school at 10 past 8. Go to school. Evet, buradaki resmimizi bulduk. 10 past 8, 8'i 10 geçiyor demek. Hemen 8'i 10 geçiyor da buraya yazalım. 8'i 10 geçe yazdık. After school I do my homework at 5 o'clock in the afternoon. Şimdi okuldan sonra ödevimi yaparım demiş saat 5'te. Ama öğleden sonra 5 nasıl ifade edilir dijital saatlerde? 17 değil mi? 17 0 0. Evet, 17 0 0 şeklinde, yani saat 5'te ödevini yapıyor. I go to bed at 9:15 at night. Gecede saat 9'u çeyrek geçe yatıyor. Bunu da 21 21 15 şeklinde yazacağız çocuklar. Çünkü akşam geceleyin 9'u çeyrek geçe yatıyor. Yani 9.15 yazarsak bu gündüz 9.15 anlamına gelir. Akşam 9.15 bu şekilde ifade ediliyor. Evet, günlük rutinlerle ilgili sorumuzu da cevapladık. Ve çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere bu video faydalı olur. Mutlaka önce kendiniz çalışın. Bu videoyu izlemek sadece tek başına yeterli olmaz ama size mutlaka ve mutlaka katkı sağlar. Soruların nasıl gelebileceğiyle ilgili tahminleriniz olur. Sınavdan aldığınız puanları yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden başarılar.